Ye oğlum. Tamam ye.
Ateş elmayı çok seviyor. Ateş elmayı çok seviyor. Ekşi mi?
Tamam. Hesabı getir, bir de çay getirsene bize. Üç tane çay bir de hesap.
Şey ben
Bir dur ben içeyim.
Ateş. İç diyor tamam. Bitti bitti mi dedi? Bitti. Ateş gel gel gel. Elma, elma yediyor. Ekşi, ekşi geldi. Bahar, siz de Ayaz'a limonu iyi veriyordunuz değil mi 6 aylıkken? Çocuğa limonu dayıyordunuz valla. Ondan sonra gülüşüyordunuz.
Ama babam tıstıştı dedi.
Evet.
Baba neyi tıstı sen teyze annene?
Çünkü sana ekşi ekşi vermişlerdi o yüzden. Seni acıtmışlardı biraz.
Tıstı mı?
Evet azıcık. Minnacık. Ayaz minnacıkın ama.
Enişte Ayaz ne yapıyor?